Hello. Hello.
Что?
Hello.
Что?
Hello.
Hello. Что?
<laughs> Sonunda rankım var oğlum. <laughs> Nova'da. Oğlum ben sekiz maçı kendim atayım. Son iki maçı da beraber atak. Rankımı beraber görek dedim. Ama galiba şöyle bir şey varmış burada. Prime olmadan da attığım rekabetçileri saydı bu. Öylesine bir maç girdim. Hani sekiz maç zaten hızlı bitsin benim. Nova hariç hiçbir şey atmayacağı için. Maç bitti, aa item düştü dedim. Rank düştü la. Nova üç. İki maç atma planım vardı o gün. Bir maç daha girdim. Çak, <laughs> Nova dört. Üstüne bir de skinle kasa attı ha. Prime aslında karlı bir şeymiş oğlum. Hesabı zaten zamanla skinle donatacağım oğlum. Bunlar daha başlangıç benim için. Seneler boyu çulsuzluktan sonra artık bir envanter dizmek istiyorum. Gerçi envanter dizmek istemiyorum lan. Bir tane bıçak, bir tane Glock, bir tane A K. Bir de M dördün ucuz Poseidon çakması şey veya Poseidon ucuzdu bilmiyorum. Beyler hepinizin hayatında olmuştur lan. Hep aa dur dur adamlar be. Say.
Yes, yes.
Ah man.
Fuck you.
Lan oğlum niye çözmüyor? Oh. Hani böyle bir iki hafta konuşursun, oğlum ben seni niye daha önce tanımadım, hayatımda gördüğüm en iyi insansın falan dediğiniz illaki biri olmuştu. Ama o bir iki haftadan sonra da hiç görüşmemişsinizdir. Çok üzüleceğiniz bir durum olsa da hiç umurunuzda olmamıştır. Ne bileyim hiçbir etkisi olmamıştır.
Уходи, уходи.
Woody Woody.
No,
<laughs> No. Woody?
no, no, no.
Why?
Что?
I can flash mid man. Fuck, sorry, sorry.
А, да пуш.
<laughs>
Давай.
İşte benim için o çöpçüdür beyler. Kreş bir demeyeyim, kreş iki demeyeyim, kreşte iki oluyor muydu? Yine klasik ben. Hiçbir arkadaşım yok. Mahallede çocuk bile yok. Ucu niye var bunun? Lan hiçbir yere gelmediler bu maçı ya. Sokağa çıktım kendi kendime, bir kreşe bir eve, bir kreşe bir eve. Tur atıyorum. Zaten kreşle ev arası mesafe iki dakika. Biri sokağın dibinde, biri sokağın başında.
Как там?
Ananın oha! Öğlen on iki bir gibi kreşe gidiyorum. Çıkıyorum, iki dakika yürüyorum, eve geliyorum. iki yüz saat Atari'de on altı yıldır bitiremediğim oyunları atıyorum. Çıkıyorum öyle kendi kendime tur atıyorum. Böyle yerdekileri topluyorum. Top oynuyorum kendime, top dediğimde şişe. Ama o zamanlar yedi katlı top vardı la oğlum. İnanılmaz özledim. Hulk mıydı la şu hayvanın adı? iki bin yirmi iki final topuyla gelsin sana son hızla vursun. Hiçbir şekilde acımaz. Hiçbir şekilde o yedi katlının acısını vermez. Ki top değmeden acıtıyor la, havası yetiyor. Bir gün yine çıktım öyle yürüyor. Kreşin yakınlarında bir tane böyle çocuk kaçırıcı tipli bıyıklı bir çöpçü var. O zamanlar millet çöpçülerden de fena korkuyor ama. <laughs> Mafyadan çocuk kaçırıcısından falan daha çok korkuyor millet çöpçülerden. Hatta o zamanlar çöpçülük bayağı büyük bir meslek. İlkokul öğretmenimi zerre sevmezdim ben. O kadar sinir bozucuydu ki kadın. Artık üniversitede çöpçülük bölümü falan var deyip duruyordu bizim velilerde buluşunca. Hep aynı şeyi söylüyordu. Bir yerden duymuş mu okumuş mu ne, çok hoşuna mı gittiyse kırk kere falan söyledi bunu. O gün bugündür ben o hocayı her gördüğümde hocam ben çöpçü olacağım diyor. Ters ters bakardı lan ne zaman desem. Neyse işte o çöpçüyü gördüm sokağın sonunda, gidiyorum yanına. Hiçbir şey demedim, o da hiçbir şey demedi. Beraber geziyoruz. O etrafı süpürüyor, ben de onun yanında dolaşıyorum mal gibi. Çöpçüyle köpeğe iki bin yirmi iki.
Lan! Aa! Adamın adını da hiç hatırlamıyorum lan. Ama adam inanılmaz samimiydi ve çok kibardı lan. Çöpçü deyince hepinizin aklında olacak şey belli oğlum, böyle davar. Bunga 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 bunga. Çünkü size öğretilen senelerdir gördüğünüz, duyduğunuz, ettiğiniz şey bu.
А куда ты?
Adam bildiğiniz beyefendiydi. Acaba şimdi ne yapıyor? Ben anlatana kadar maç bitti anasını.
Ой, на мид ушел к тебе.
<laughs> Dın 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 duydun mu lan? G G! Bir maçı atar mı la keleş? Hadi be oğlum. yirmi saniyeydi maç ne lan? Ciddi mi oğlum bu? Her şey Prime'a mı bağlıydı? Hello.
Aleykümselam.
<laughs> Aleykümselam.
Body'ye de.
Ay senin ızdırap. Neyse işte ben adamın yanında köpeği gibi
Yardım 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 mor.
Mid mid.
gezip duruyorum. Ne o konuşuyor ne ben konuşuyorum. Ama eğleniyoruz. Niye hatırlamıyorum ama eğleniyoruz. Bir gün konuştuk mu ne yaptık? Adımı sordu. Ben de onun adını sordum. Tanıştık falan böyle. İşte nerede okuyorsun? Ne yapıyorsun? Sen boş vakitlerinde ne yapıyorsun falan. <laughs> Sanki flört ediyor. Iy, bunu niye dedim ben? Iy, gay. As bayrakları. <laughs> İşte o konuşmadan sonra ben susadım, bir eve gidip geliyorum dedim. Adam dedi gitme. Ben böyle ufaktan bir tırsım, ne oluyor lan falan oldu. Ama o zamanlarda benim böyle kreşe yakın. Kreşten iki ev veya üç ev önce bir ev var. Aa pardon. Orada da böyle yetmiş yetmiş beş yaşında bir teyze oturuyor. Ben oradan ne zaman geçsem bana çöp attırıyor. Kadın benim geçmemi bekliyor çöp atmak için. Onun bahçesine gittik. Onun bahçesinde de böyle nasıl denir? Hani ücra köşelerdeki evler olur ya. Mesela köyün yanındaki kasaba mı denir? O tarz evlerin bahçesinde böyle yere açılan bir kapı olur. Amerikan filmlerindeki gibi. Orada da su, elektrik falan o tarz şeyler olur. Adam o kapıyı açtı. Kolunu içeri bir attı, adam kayboldu lan. Ne kadar derinse adam eğildi eğildi eğildi. Kabloyu aldı. Biz orada rahat bir bir litre su içmişizdir beş dakikada. Kanka keleşi niye almıyorsun la? <laughs> Şansa bak herifteki.
Biri double'ların orada.
Su içtik, artık ben adama borçlandım. Kendimi borçlu hissederim oğlum. Ben de eskilerin kafası var. Mesela birinden bir iyilik mi istedim? Bir otuz saniyesini almayacak bir iyilik. Bir kilo baklavayı al, adamın evine git, teşekkür et. Tabloya bakar mısın? Rönesans gibi anasını. bir iki beş o. Oh! Hayvanın oğlu. O, lan niye sıkmadı silah? O zamanlar en iyi dondurma iki lira. En iyi cips bir lira falan oğlum, inanılmaz iyi. Ki şöyle de bir şey var, o kadar ucuz ve kaliteli olmasının yanında içinden bir de oyuncak falan çıkıyor. Taso maso çıkıyor oğlum, onları kaybettim ben ya. İnşallah kaybetmemişimdir. En alakasız yerden çıkar. Skin çok güzel la bu arada. İnanılmaz güzel oğlum. Kaç para lan bu? Alacağım ben bir tane bundan. bir lira mı? Alıyorum vallahi, çok güzel oğlum. Şöyle üç, şöyle. Ee, hayırlı olsun.
Turuncu B'ye gel.
Geliyor.
Hadi seri.
<laughs> Okey.
Sen B'den çıkma kanka turuncu.
Vay be oğlum, aylar yıllar sonra skin aldım lan. Bir saniye. Uf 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 uf. Yedişin takası şunu elde etti. Heavy Metal Man. Şuna da ben bayılıyorum oğlum la. Bir tane bundan alayım mı? Bu kaç para? Ama bu pahalıdır. Yok pahalıdır. A K sonuçta. Tabii fiyatlar falan öyle ama bende hiç para yok. Kreşteyim oğlum. Kreş zamanlarında da çok güzel şeyler vardı da onu <laughs> sonra anlatacağım. Ben bir gün meybuz mu aldım? Cheetos mu aldım şu küçük paketlerden? Ne aldıysam gittim ve adamla beraber yedik yine.
Allah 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 Allah. Oha. Niye bu kadar pahalı oğlum bu? Yok beyler, E S gitmiyor la valla. <laughs> Manyak. O günden itibaren ben her gün kreşten çıkınca o adamın yanına gitmek isterim oğlum. Çok fazla şey hatırlamıyorum tabii, üstünden yaklaşık bir on beş on altı sene falan geçtiği için. Bu ne oğlum, grup mu yapıyoruz da? Niye buradayız? Girme girme, direkt B, direkt B, direkt B. Ulan bir tane flash olsaydı şurayı yarardık. Tam yine yardık, yürü. <laughs> Ucu ucuna, ucu ucuna. Hayır o bana gelmiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, onun onun, hadi oğlum. Keleş olacağım. En son o adamla ne zaman görüştüm, ne yaptık hiç hatırlamıyorum ama bir daha hiç gelmedim mahalleye. Bölgesi mi değişti, işten mi atıldı, öldü mü, ne olduysa. Bir adamda da bir hayattan bıkkınlık vardı. Olmaz olur mu oğlum? Kreş çocuğu seninle arkadaşlık yapıyor. La hiç yaşıtın yok. Yaşıtların sana çöpçü diyor, sen kreş çocuğuyla takılıyorsun lan. Harbiden <laughs> boktan bir hayat. Kreş çocukları benim yaşıtlarımdan daha akıllı şu an. Daha cin gibi, daha eğlenilebilir. Ama o zamana göre değildi. Tek tek sık. Tek tek sık! Allah'ın belası! Kanka tek tek sıksaydın da keşke.
Abi tek tek sıkmaya çalıştım. Mermi niye nasıl?
<laughs> Yürü. Uuu! Ananı avradını şerefsizin oğlu. <laughs> Parçalandı la herif.
City düştü.
Heh, ekolarmış ama ha. Ağzımıza mermiyi verecekler şimdi. Beyler bir tane bundan alıyor. Üf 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 üf, hafif de böyle silik ya. dört beş kasa daha düşerse ben envanteri kurdum valla. Beyler bir şey deyin yapayım bak, harbiden komut lazım şu an. Berabere biterse de atma ihtimali var değil mi lan? Çünkü ben üç dört maçtır falan kazanıyorum. Harika. Vallahi on beş on beş, hadi keleş, hadi keleş. Aldık la valla. G G. <laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Boş ver bunu, rütbe önemli. Hadi boş ver level'ı, hadi boş ver level'ı. Oğlum! Ne oldu yara? Ne oldu yara? Bak kapanmıyor, alandı yara. Şimdi hadi oğlum güzel bir şey ol. Oğlum. Bir ara bir film vardı, onu anımsatıyor bana bu. Hadi oğlum, tam Adanalı silah lan bu bak. Güneş duruyor orada, ona sıkacağız hadi. Üf üf üf, metaller çok güzel duruyor ya. Şu kafatası amanı. Tabii önce oyundan attı. <laughs>